Cennette kadınlar için eşlerine sevgiyle tutkun ve hep yaşıt inşallah diyor.
Ya tutku olmadıktan sonra zaten anlamı yok.
İnşallah.
Oraya geriye et kalır. Yani et sevgisi olur. Olmaz.
İnşallah.
Tutku çok önemli. Sevgi önemli. Allah korkusu, Allah'a iman, vicdanın temiz olması, samimi olmak, kalbinin temiz olması, Allah'tan hakkıyla korkmak,
İnşallah.
Kur'an'ın hükümlerine titizlikle uymak, sürekli vicdanının sesini dinlemek, zalim, gaddar olmamak, egoist, bencil olmamak, çıkarcı olmamak. Egoist, bencil oldu mu bitti.
Evet. İnşallah.
Egoist, bencil dünyada sürünür. Ahirette de perişan olur.
Normalde hocam sevgiyi çok istiyorlar ama aynı zamanda bencil de olmak istiyorlar, çıkarcı da olmak istiyorlar.
Evet.
Onunla birlikte de olmuyor tabii.
Evet.
İnşallah.
Kızlarda da erkeklerde bunu görüyoruz.
Evet.
Bir türlü sevgi bulamadığını söylüyor. Ya kardeşim yoğun olarak egoist, bencil değil misin?
Evet.
Tam karşındaki de egoist oluyor işte o zaman. Egoist, bencil olmazsan o zaman Allah sana sevgiyi yaratır.
İnşallah.
Sevgiyi tesadüfen bulurum zannediyor onlar. Yani bir gün bir yerde rastlar. Halbuki sevgi onunla beraber yaratılıyor. Onun ahlakıyla birlikte yaratılır. İmanıyla yaratılır. İmanlıysa sevdiği insanlar, aşk, tutku hepsi beraber blok yaratılıyor. O zannediyor ki sokakta gezerken bir gün bir rastladım diyor.
Evet.
Hani şarkılarda var, rastladım size diyor ya. Rastlama değil.
İnşallah.
Bütün yaratılır.
Emek.
İyi bir müminse onu Allah aşıklarıyla yaratır.
İnşallah. İnşallah.
Hakiki müminse aşık, mesela Peygamberimiz güzel insandı, güzel ahlaklıydı. Allah onu aşıklarıyla yarattı.
Maşallah.
Hanımlar hep aşıktı ona. Müminler coşkuyla seviyorlardı. Yaratılış öyleydi. Bütün.
Maşallah.
Rastlantı olarak sevilmiş değil. Mesela nefret ediliyor Deccal zihniyetli kadın veya erkeklerden. O kadın öyle nefret edenleriyle birlikte yaratılır. Ya çırpınıyor çırpınıyor, nefret edenlerden kurtulamıyor. Çünkü kaderinde yapışık yaratılmış. Ya diyor nasıl oluyor da kurtulamıyor? Kurtulamazsın. Egoist, bencilsin. Sevgisizsin, merhametsizsin. Her şeye kötü gözle bakıyorsun.
Evet.
Her şeyin kötü yönünü görmeye çalışıyorsun. Karanlık bakıyorsun. Bir şeyde hayır görmüyorsun. Hayır gözüyle yaklaşmıyorsun. Vicdanın sesini dinlemiyorsun. İçin fesat, dışın fesat, sözün fesat. Allah da sana sürekli fesat sunuyor.
Yaratılışında var fesatlık. O olmamış olsa her yerin nur olur.
Hocam siz de çok seviliyorsunuz. Her gün hem mesajlar geliyor hem de sizi çok seviyoruz.
Evet.
Müslümanlığınızdan inşallah.
Maşallah.
Ben sevenlerimle yaratıldım.
Evet inşallah.
Rastlantı olarak sizi bulmuş değilim.
Maşallah.
Siz de beni rastlantı olarak bulmuş değilsiniz.
Maşallah.
Biz birlikte yaratıldık.
Elhamdülillah.
Ahirette de birlikteyiz.
İnşallah. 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 İnşallah.
Hocam bir ayette şöyle diyor şeytan Allah'a sığınırım. Sen dünyaları versen onların kalplerini uzlaştıramazdın. Allah onların kalplerini uzlaştırdı ve onlar kardeşler olur sana.
İşte kaderde olur.
İnşallah.
Kaderde.
Elhamdülillah.
Hocam bir hadiste kadınları sevmek peygamberlerin ahlakındandır diye bildirmiş Peygamber Efendimiz. Maşallah.
Maşallah.
Allah rahmet eylesin.
Senin gibi badem şekeri sevmemek zaten çok zor.
Maşallah. Elhamdülillah.
Maşallah.
Ancak gafil olur.
Evet.
Zalim olur.
Evet.
Egoist olur, bencil olur. Allah kalbine sevgi almıştır, onda olur.
Evet.
Evet.
Ama normal bir insan, normal mümin seni çok sever.
Maşallah.
Ama ben çok fazla seviyorum seni.
Maşallah.
Maşallah.
Ben çok seviyorum aşkım. Elhamdülillah.
Maşallah.
Maşallah.
Bazı sevgiyi tatmamış genç kızlar çok kıskanıyorlar sizi.
Evet.
Çünkü arıyor etrafta sevgi var ama şimdi kendi egoist ve tehlikeli olunca Allah karşısına çıkarttığı kişileri de egoist ve tehlikeli olarak yaratıyor.
Evet.
Kendisi oyuncu olunca karşıdaki de oyuncu oluyor.
Evet.
O elinde telefonla sürekli dalavere peşinde oluyor. Öbürü de elinde telefonla dalavere peşinde oluyor.
Evet.
Elindeki telefondan sürekli fesat yayıyor.
Evet.
Fitne yayıyor. Mümin elindeki telefondan sürekli hayır bereket yayar.
İnşallah.
Bilgisayarından hayır bereket yayar. Ama fesat insan sürekli bilgisayarından da fesat yayıyor, ağzından da fesat yayıyor, her yerden fesat yayıyor. Haliyle de fesat yayıyor. Suratında da fesatlık var, bakışlarında fesatlık var, ses tonunda fesatlık var. Müminin yüzünde hep hayır, hep nur. Yazılarında hayır, sözünde hayır. Sürekli bereket, nur içinde oluyor.
İnşallah.
Hocam siz nefrete insanın sürüklenmesi çok kolaydır demiştiniz.
Evet.
Nefret ve öfkeye sürüklenir ama sevgiyi elde etmek için emek gerekir demiştiniz.
Sevginin o kadar çok şartı var ki. Bir kere hep en başta Allah'tan korkması lazım.
İnşallah.
Allah'a iman etmesi lazım. Vicdanlı olması lazım. Temiz bir kalbe sahip olması lazım. Dürüst olması lazım. Yalan söylememesi lazım. İyi niyetli olması lazım. Hep hayır düşünmesi lazım.
O zaman Allah ona sürekli güzellik gösterir.
İnşallah.
Sürekli sevgi gösterir. Öbür türlü dünya ondan kaçar, o kovalar. Bütün ömrü kovalamacayla geçiyor.
İnşallah.
Yoruldum koşa koşa diyor ya, ayrılığın peşinden. Kırıldı ümitlerim diyor. Bak ümidi de kalmıyor. Halbuki Allah ümit kesmeyi haram kılmış.
İnşallah. Hocam Allah ayette şöyle buyuruyor inşallah. Şeytan Allah'ın. İnkar edenlerin örneği dümdüz bir arazideki seraba benzer diyor. Susayan onu bir su sanır ama yanına ulaştığında bir şey bulamaz. Sadece Allah'ı bulur inşallah.
Maşallah.
Maşallah.